Herkese merhaba değerli dostlar. Yeşil Yapı ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Hisseyi ben Twitter'dan sabah saatlerinde 1.45 civarındayken teknik takipten çıkarttığımı duyurdum. Hisse şu anda bulunduğu kanal içerisinde hareketini sürdürüyor. Aslında teknik olarak herhangi bir problem yok. Ama hisseyi buraya götürecek yaklaşık 1 liradan 1.45'e götüren herhangi bir temel veri de yok. Yani hisseyi %45 yukarıya taşıyan herhangi bir şey yok. Brüt takasa girmeden öncesinden beri takipteydim ben bu hisseyi. Yabancı takasındaki düşüşten dolayı takibi almıştık. Şimdi hissede şu an bulunduğu mevcut konumla itibaren 1.47 bölgesinde önemli bir direnç olduğunu, bu daha önce gördüğü bir seviye 1.47. O yüzden bu bölgenin önemli ve kritik olduğunu söylemiştik. Bu bölgeden bilakis gelen satışla 1.39'lara kadar geri çekildiyse ondan sonra tekrar toparlanma güdüsünde şu anda. 1.47 buranın kanal direnci olduğu için bu bölgenin dışına çıkma isteğinin pek olma ihtimali yok. Burada birazcık aşağı doğru geri salabilir. Belki sonra tekrar kanalın içinde yükselişini sürdürebilir. Ama kanalın dışına çıkarsa hisseyi birkaç tavan yaptırmak zorunda kalması gerekiyor. Yani alıcı da satıcı da bu şeyin üzerinde, çizginin üzerinde değişeceği için yani alan insanlar da kar satış yapmak isteyeceklerdir. Yeni alıcılar için de hisseyi yukarı taşımak için ciddi bir güç gerekebilir. Bu yüzden mantıklı bir tahta sahibi bu hisseyi buradan birazcık kar satış yapma isteği oluşabilir diye düşündüm ben. Ama hisseyi ben bu yüzden teknik takipten çıkartmadım. Teknik takipten çıkartma sebebim, şöyle takaslara geçelim. Piramit menkul değerler. Bu aylık grafik. Ben bunu haftalıkta gördüm. Daha sonra fark ettim. Bu sabah saatlerinde fark ettim daha doğrusu. Sürekli analiz içinde devam eden hisselerde ben çok fazla takas analizi yapmıyorum. Bir de takip ettiğimiz hisse çoğaldığı için bunu kaçırmış olabilirim. Aylık grafiklerde piramit menkul elindeki şeyin mevcut portföyün %60'ını satmış. 15 milyon lot satmış. Haftalığı aldığımız zaman haftalıkta da 5 milyon lot satmış. Yani bu geçtiğimiz iki günde de işlem hacmi, yani yapılan işlemde de şu an takas analizlerin bilgimsinde dahilinizde değil. O son iki günlük takası sonra göreceğiz. Alıcılar kim? İş Bankası. İş Yatırım'ın hesaplarına baktığınız zaman 43 milyona kadar dayandı. Bu 36 milyondu. Brüt takas bittiğinde, yani hisse 1 liralardayken 97-98 kuruşları gördüğünde bundan birkaç hafta önce 36 idi. Bu 43'e çıktı. A1 Kapital geldi. A1 Kapital şu an aldığı bu aylık grafikte olmasına rağmen A1 Kapital'in aldığı bu lotun 2 milyonu sadece bu hafta içinde alındı. Yani piramit menkulden bu tarafa doğru bir geçiş var. Bu yüzden hissede mal verilip verilmediğini tam olarak bilemediğimiz için alınan notlar, çünkü gördüğünüz gibi bunu lotlar miktarının yüzde çok düşük kısımlarını karşılamışlar. Yani piyasaya yayılmış olabilir bu yükseliş trendinde. Ve şu an direnç bölgesinde olan hisse risk teşkil ettiği için ve %45 dolayında bir takip karı olduğu için hisseyi takipten çıkartma kararı aldım.
Siz istediğiniz gibi davranabilirsiniz. Ben yine destek vermeye devam edeceğim hissede olanlar için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.